Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle MIATK'in kritik bir analiziyle karşınızdayım. Özellikle bugün yaşanan gelişmeler oldukça merak konusu uyandırdı. Baktığımız zaman da MIATK'le ilgili son dönemdeki konuşmalarımızın tamamını zaten biliyoruz. Özellikle düzenli takip eden arkadaşlar burada önemli kırılımlardan haberdar. Şu anda teknik anlamda bir bozukluk söz konusu değil. Öncelikle onu belirterek başlayalım. Ancak bu konunun birazcık daha irdelenmesi lazım. Özellikle 15 dakika içerisinde tavandan -5'e giden bir tahtayı bir sorgulamamız kesinlikle gerekiyor. Bunu hem temel anlamda konuşacağız hem de teknik göstergeleri iyice inceleyip bununla ilgili düşüncelerimizi paylaşacağız. Öncelikle çalışmamıza geçmeden lütfen beğeni tuşuna basarak bizlere destek olmayı unutmayın. Bunun dışında da kanalımıza da abone olarak bu tarz içeriklerden haberdar olabilirsiniz diyelim ve çalışmamıza başlayalım. Öncelikle Vakıfbank'ın başlatmış olduğu bir satış dalgası oldu. Bugün saat 5'ten sonra gerçekleşti bir olay. Ben kademelerine göz attım. Bakıldığı zaman da bunun gerçekleşmesiyle beraber kurumların birçoğu şu anda 55 lira üstünde maliyetli bir şekilde duruyor. Özellikle BOFA'da bunların içerisinde. Vakıfbank burada tavana yığmış olduğu yaklaşık 700 bin lotluk satışla beraber bu tavan hareketini bozan adımı attı. Akabinde gerçekleşen diğer kurumların da sata dönmesi, bunun yanı sıra gerçekleşen panik satışlarının neticesiyle beraber biz bugün MIATK'te böyle bir günü, böyle bir durumu yaşamış olduk ki zaten son bir saat içerisindeki yarım saatlik süre bakıldığı zaman da devre kesici içerisinde geçti. Burada bu olayın neden olduğu ile ilgili bir yorum yapacak olursak iki tane ihtimal var arkadaşlar bu tarz durumlarda. Ben haber etkilerine de baktım. Kap haberlerinde hiçbir şekilde bir durum söz konusu değil. En son iki kap haberi var. O da yeni iş anlaşmaları ile ilgili kap haberleri arkadaşlar. Şirketin genel durumuyla alakalı bir durum değil bu. Onu belirtmiş olalım. Buradaki durum birazcık tahtacıların, kurumların savaşının olduğunu görebilmekteyiz. Bu tarz durumlarda özellikle Vakıfbank'ın birkaç hissede daha bunu yaptığını ben görmüştüm.
Ciddi anlamda tavana bir satış yığma durumuyla beraber diğer kurumları zor durumda bırakma olayı şu an için mevcut. Bunu söyleyebiliriz. Ancak bu savaş uzun sürerse kesinlikle Mia Teknoloji'de ben brüt takasın gelmesini bekliyorum. Çünkü aslında şu bugünkü hareketle bile bir brüt takas yasağı söz konusu olabilir Mia Teknoloji adına. Olması mantıklı mı? Yani bu tarz hareketlerdense hissenin şöyle bir ay brüt takas yasağı yemesi daha makul gibi şu an bana gözükmekte. İkinci neden, birinci neden bu şekilde açıklayabiliriz. İkinci nedeni de silkeleme hareketleri arkadaşlar. Baktığımız zaman da son dönemde Miatek'in çok fazla popüler olduğunu biliyoruz, görüyoruz zaten. Bunun yanı sıra son dönemde de hisseye giren küçük yatırımcı çoğunluğunun olduğunu da bu kademe analizinden biz görebilmekteyiz. Bunların silkelenmesi, özellikle bu kadar kolay paranın kazanılmaması gerekliliğini bu yatırımcılara anlatılmak istenmesi bu tarz hareketlerini de beraberinde getirmekte. Bana kalırsa iki neden de şu an bu durumda geçerli arkadaşlar. Hem bir silkeleme hem de kurumlar arasındaki savaşın bir yansıması olarak karşımıza çıkmakta. Miatek'le ilgili beklentiler neler? Yapmış olduğu iş anlaşmaları ve alanındaki öncü durumundan dolayı ve bebek hisse diyebileceğimiz bir şirket. Pay adedine vesairesine baktığımız zaman da bilançosu da iyi. %1200 bedelsiz verdi. Bunu devam ettirme potansiyelini bizlere gösterdiğinden kaynaklı olarak şu anda Miatek'te bu şekilde bir beklenti var. Tekniğine baktığımız zaman da özellikle son dönemde pozitif trende geçişini biz görmüştük. Onun devamını beklediğimizde biliyorsunuz. Bu durumun olması tekniği bozdu mu? Ona baktığımız zaman da bir bozma durumu söz konusu değil. Zaten biz düzeltme bekliyorduk. Dün de bundan bahsetmiştik. Düzeltmenin bu şekilde olması sadece yanlış taraf. Yoksa bugün -4, -5, -3 de bizim için okeydi. Çünkü biz burada trend ortalamalarını takip ediyoruz arkadaşlar. Fiyata bakmıyoruz. Baktığımız zaman da trend ortalamamız bu kısa vadede 5 günlük hareketli ortalama. O ortalama da 49.12 seviyesinde ve o ortalamaya çok yakın bir seviyede de bir başka trend indikatörü olan Ichimoku bulutu var. O seviyede 49 liralarda. O yüzden 49-49.20 seviyeleri üstündeki her kapanış pozitifliğini devam ettirecektir. Bunu teknik anlamda bu şekilde net bir açıdan söyleyebiliriz. Onun dışında da zaten endeksin genel durumu da Miatek'i şu anda destekler bir vaziyette. Sadece bugünkü yaşanan bu olayı İki nedene ben bağlıyorum. O iki neden de şu anda geçerli bu olayın yaşanmasında. Baktığımız zaman da 49.5, 49.20 dediğim o aralıklar kısa vadeli en önemli destek noktası olarak MIATK'te karşımıza çıkıyor. Bu seviye üstündeki her kapanış pozitifliğini devam ettirecektir Mia Teknoloji'ye. Bunu söyleyelim. Tabii bugün panik satışları da son dakikalarda göz önünde bulundurmamız gerekiyor onları da. Ancak şöyle karanlık odada eksi yemedi. Bunu da söylemiş olalım. Yani hisse son 15 dakikada artı 10'dan eksi 5'e geldi. Devre kesiciden sonra o karanlık odada da işlem aldı. Orada 0 nokta virgüllü 0.20 gibi bir düşüş gerçekleştirdi. Yani orada baktığımız zaman da satış baskısının bittiğini açıkçası o karanlık odadaki hareketiyle beraber söyleyebiliriz. Yarın panik satışlar sabah saatlerinde devam edebilir. Bahsettiğimiz destek noktalarını takip etmek bu anlamda çok çok önemli olacak. Bu seviyeler üstünde dediğim gibi kapanışlar bir sıkıntı yok dedirtecek bize. O anlamda da oraları gün içerisinde takip etmeye çalışalım. Fırsat bulursam da yarın gün ortası analizini Mia Teknoloji özelinde gerçekleştireceğiz aracı kurum dağılımıyla. Dedikten sonra da daha fazla uzatmaya gerek yok. Bir başka analiz videomuzda karşılaşmak üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlar veda etmiştim ancak şöyle saatlik periyottan da ben genel bir duruma bakmak istiyorum, özellikle algoritmamıza. Zaten yukarı yönlü hareketliliklerde bir sıkıntısının olduğu yani düzeltme sinyali ürettiğini görüyorduk. Şu hareketle beraber de bakıldığı zaman da tepki hareketinin 53,5-54 liralara kadar gelebileceğinden de bahsedebiliriz. Bunu da bu şekilde görmüş olalım, söylemiş olalım. MİATK Teknoloji için bunu da unutmadan araya sıkıştıralım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.